Selamun aleyküm. Bugün miladi yirmi beş Aralık iki bin yirmi iki Pazar, Hicri bin dört yüz kırk dört iki Cemaziyelahir. Günün ayeti. Doğrusu suç ve günah işleyenler kimi iman edenlere gülüp geçerlerdi. Günün hadisi. Kolaylaştırınız, güçleştirmeyiniz, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin dokuz yüz yirmi beş Uluslararası takvim ve saat kabul edildi. bin dokuz yüz otuz iki Çin'in Gansu bölgesinde yedi nokta altı şiddetinde deprem oldu. yetmiş bin kişi öldü. bin dokuz yüz kırk bir İstanbul çevresinde yetiştirilen yulaf, buğday ve arpaya devlet tarafından savaş bahanesiyle el konuldu. Halkı sefalete sürükleyen tek partili İnönülü C H P iktidarı bu yetmiyormuş gibi türlü bahanelerle halkın elinde kalan son kırıntıları da almaktan geri durmuyordu. bin dokuz yüz elli iki Bediüzzaman Said-i Nursi'nin Demokrat Parti iktidarındaki yargılanmasına başlandı. seksen altı yıl yaşayan Bediüzzaman Said-i Nursi Hazretleri ömrünün büyük kısmını sürgünlerde laik Kemalist rejimin zulmü ve keyfi muameleleri altında geçirdi. Bu zulümlere gerekçe olarak da şu an onlarca yabancı dile çevrilen ve Diyanet tarafından tavsiye edilen eserler arasında yer alan Risale-i Nur Külliyatı gösterilmekteydi. bin dokuz yüz yetmiş üç Mustafa Kemal'den sonra tek adam yönetimini sürdürmeye çalışan tek partili C H P iktidarının milli şefi İsmet İnönü Ankara'da seksen dokuz yaşında öldü. Bir türlü C H P Genel Başkanlığını bırakmayan İnönü, Ecevit'in solculuğuna şapka çıkarmak zorunda kaldı. Adı hep zulümlerle anılan İnönü bu dünyada yaptıklarının hiçbir hesabını vermedi. İnönü'nün hesabı Mahkeme-i Kübra'ya kaldı. bin dokuz yüz doksan bir Mihail Gorbaçov, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Başkanlığı görevinden istifa etti. Ülke ertesi gün resmen dağıldı. iki bin on Ankara Seferberlik Bölge Başkanlığı'nda Kozmik Oda'da arama başladı. Aramada derin devletin yapısının deşifre edilmesi bekleniyordu. Ancak on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında bu aramayı yapanların FETÖ'cü oldukları ve burada yapılan aramalarda ele geçirilen devlet sırlarını ve devlet arşivini emperyalistlere taşıdıkları ortaya çıktı. iki bin on üç Hükümeti hedef alan on yedi Aralık kalkışmasının ardından terör savcılığının aralarında ünlü iş adamları ve bürokratların da olduğu otuz kişiye yönelik yeni operasyon girişimi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından döndü. Nöbetçi mahkemeden aldırılan gözaltı kararını Emniyet Başsavcılığın bilgisi olmadığı için uygulamadı. iki bin on üç Kayseri Adliyesi'nde görülen Mavi Marmara şehidi Furkan Doğan'ın tazminat davası, Hakim Mehmet Mutlu Barta'nın terör rejimi Siyonist işgalcilerin yargılanamayacağını öne sürmesiyle reddedildi.
iki bin on altı Rusya'da doksan üç kişiyi taşıyan Rus Savunma Bakanlığı'na ait uçak Karadeniz'e düştü. Uçakta bulunan doksan üç kişiden kurtulan olmadı.